Ben Sergen'i çağırdığım zaman milli takıma on sekize girmiyordu Sergen. İlk oradan bir zılgıt yedim ben. Bir beyanat verdiler. Dediler ki bizim takımımızda on sekize girmeyeni milli takıma alıyor diye böyle bir zılgıt yedik. İki, ee, Sergen'le birçok anım var. Bir tanesi Kanada'da. Çok güzel bir gol atmıştı hatırlarsanız.
Neden?
Ee, ben de oyuncu eşlerine bu maçı kazanırsanız New York'a gideceğimi söylemiştim. Eşler kendi arasında ben geldim yok öyle bir şey dedim. Kendi eşimle dair olur mu öyle şey dedim ama ben esasında ayarladım, sözümü yerine getirmiştim. Ben yoktum. Sonra Sergen demiş ki ya siz ne boşa konuşuyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz? İşte hoca bize New York dedi ama vazgeçti filan. Hoca mı dedi demiş. Evet e o zaman götürürsünüz demiş ya susun o zaman demiş. Hiç uzatmayın konuyu. Ben geldim dedim ki hadi New York'a gidiyoruz. Dedim, dedi ki ben demedim mi size? Hoca dediyse. Sergen'le tabii birçok anım var benim. Sergen özü sözü direkt dilinde olan bir e, kardeşim benim, bir oyuncum. Ama e, çok zaman ona serzenişte bulunmuşumdur. Bu kadar harika bir futbolcu, gelmiş geçmiş en büyük yeteneklerden bir tanesi. Daha fazla oynamalıydı, daha çok yapmalıydı. Ee, yani öyle e, sol ayak deyince öyle böyle sol ayak değildi ve zekası tabii oyunu. Ee, hem milli takımda hem Galatasaray'da beraber olduk. Ee, çok mutluyum. Yani Sergen iyi futbolcu değildi, büyük futbolcuydu.
Kesin.
Bunu her yerde de söylüyorum. Ben de bugün de siz bana sorunca farklı bir oyuncuydu yani. Fark yaratacak bir oyuncuydu. Onun için ee, keşke çok önceden beraber çalışma imkanı çok uzun yıllar bulabilseydik. Ee, düşün ki şu kadar yaptıklarını hala unutamıyoruz. Neler sığdırmış o araya. Daha büyük bir zaman dilimi içerisinde oynasaydı sanıyorum çok daha büyük başarılara imza atardı. Bu arada da Milan'a gittiğimde de bir küçük düşünce olmuştu almak için.
Sergen Yalçın.
Tabii. Bu arada da söyleyeyim ilk defa.
Bunu da ilk kez açıklıyorsunuz herhalde.
O biliyor. Konuşmuştuk da. Yani farklı bir yapısı var. Şimdi de gayet iyi gidiyor. Kritiğini de yapıyor. Doğru, her şeyi doğru yapıyor. Ee, doğru insana doğru şeyleri de söylüyor. Ama ben yine de bir şekilde futbolun bir tarafında olmasını açıkça arzu ediyorum.